Vatan için feda edilen ilk aşkların, okşanamamış saçların, sevilememiş evlatların, söylenememiş türkülerin adıdır. Buna rağmen ölüme bir övgü değil, yeniden doğuşa bir methiyedir şehitlik. Şehit olmak sadece bir bedeni toprağa emanet etmek değildir. O adını ebediyete mühürlemek, tarihe şan dolu bir destan yazmaktır. Ölümün soğuk nefesi karşısında bir an bile tereddüt etmeyen yiğitler, vatan sağ olsun diyerek yürürler zafere. Onlar bilirler ki asıl ölüm unutulmaktır. Oysa şehitler unutulmaz. Çünkü bir milletin varoluşu onların döktüğü kanla yazılmıştır. Ülkemizin bağımsızlığı, bölünmez bütünlüğü ve devletimizin bekası uğruna canlarını hiçe sayarak ölüme koşan, Türk vatanının kutsallığını, Türk milletinin namusunu ve Türk bayrağının şanını canından üstün tutan, yurdumuzun ve dünyanın dört bir köşesinde kefensiz, hatta mezar taşı dahi olmadan ancak görevini yapmış olmanın huzuru içerisinde yatan kahraman şehitlerimizi minnet ve şükran duygularımızla anmak üzere bir araya geldiğimiz on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Zaferi programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Tarihte eşine çok az rastlanan, azmin ve imanın teknolojiye galebe çaldığı bu büyük destan, namusu bildiği vatanının ve milletinin bekası için gözlerini kırpmadan canlarını vermeyi göze alan yüz binlerce kahramanın eseridir. Çanakkale'de bu millet erkeğiyle, kadınıyla, genciyle, yaşlısıyla, öğrencisiyle, hocasıyla, çalışanıyla, işvereniyle tek vücut olup düşmana geçit vermemiştir. Bu mücadelesiyle Türk milleti tüm mazlumlara umut olmuş, sömürge altındaki birçok ülke Çanakkale'den ve daha sonra İstiklal Harbimizden aldıkları ilhamla kendi mücadelelerini başlatmışlardır. Çanakkale millet olarak bizim ebedi ve ezeli kardeşliğimizi ifade ettiği kadar bulunduğumuz bölgenin de kader ortaklığını yansıtır, sembolleştirir. Gönül coğrafyamızın dört bir yanından gelerek Anadolu'nun müdafası için ve gözlerini kırpmadan canlarını veren yiğitlerin her bir ferdine Allah'tan rahmet diliyoruz. Çanakkale'de yazılan destandan alacağımız dersler Türkiye yüzyılının inşasında bize ilham kaynağı olacaktır. Birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sıkı sıkıya sahip çıktığımızda yedi düvel üzerimize gelse yıkılmayacağımızın ispatı olan Çanakkale ruhu yolumuzu aydınlatmayı sürdürecektir. Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yıl dönümünü kutluyor. on sekiz Mart Şehitler Günü'nde tüm şehitlerimizi, başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere bütün kahramanlarımızı rahmetle, şükranla anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhurbaşkanı.
Bugün vatanı için canını feda eden aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anarken Çanakkale Zaferi'nin yüz onuncu yıl dönümünü büyük bir gurur ve coşkuyla kutluyoruz. Çanakkale sadece bir savaş, savaşın adı değil, bir milletin yeniden doğuşunun, imanın, vatan sevgisinin ve fedakarlığın destanıdır. O gün Mehmetçik yalnızca düşmanla değil, açlıkla, susuzlukla, cephanesizlikle de mücadele etti ama asla yılmadı, çünkü onların yüreğinde vatan sevgisi, inanç ve millet olma şuurunun en yüce hali vardı. Onlar Çanakkale geçilmez sözünü kanlarıyla, canlarıyla yazdılar. Tarihimize nice kahramanlık destanı yazmışlardır ama Çanakkale eşi benzeri olmayan bir mücadeledir. Seyit Onbaşı'nın iki yüz yetmiş altı kiloluk mermiyi sırtladığı elli yedinci alayın tamamının şehit olduğu kınalı kuzuların bir an bile tereddüt etmeden cepheye koştuğu yerdir. İşte bu yüzden Çanakkale sıradan bir zafer değil, bir milletin varoluş mücadelesinin adıdır. Bilindiği üzere şehitler ve evliyalar diyarı olan Kastamonumuzun Birinci Dünya Savaşı ve milli mücadele yıllarında en çok şehit veren illerden biri olmuştur. Anadolu'nun ilk devlet lisesi olan Kastamonumuz Abdurrahman Paşa Lisesi, Çanakkale Savaşı'na katılan yüz yirmi öğrencisi sebebiyle bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında dört yıl hiç mezun verememiştir. Savaşa katılan yüz yirmi öğrenci ve öğretmenlerimizden otuz öğrencimiz ve altı öğretmenimiz şehit olmuştur. Bugün bizlere düşen en büyük görev o ruhu yaşatmak, emaneti taşımaktır. Dünya vatanı için göğsü siper eden kahramanlarımız nasıl ki düşmana geçit vermediyse bizler de bugün ve yarın aynı azim ve kararlılıkla ülkemizi korumaya, bayrağımızı dalgalandırmaya devam edeceğiz. Çünkü bu vatan bedeli şehit kanlarıyla ödenmiş, bize bırakılmış en kutsal mirastır. Bu vesileyle Sultan Alparslan'dan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Dumlupınar'dan on beş Temmuz'a kadar toprakları bize vatan kılan tüm kahramanlarımızı saygıyla anıyorum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Çanakkale'de destan yazan tüm kahramanlarımızı rahmet ve minnetle yad ediyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Dur yolcu! Bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir.
Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Rahat. Hazır ol. Dikkat.
Hak birdir.
Allah!
Ölürsek, kalırsak, Sen kimsin kim?
Şehit! Gazi! Mehmetçik!
Mezar nedir?
Ana kucağı!
Cephe nedir?
Peygamber Hoca!
Her yer geçilir.
Çanakkale geçilmez!
Her yer geçilir.
Çanakkale geçilmez!
Her yer geçilir.
Çanakkale geçilmez! Dikkat!
Allah'a ısmarladık yavrularım. Sağlıcakla kalın.
Sağ! Kastamonulu Hasan ve Kastamonulu Yiğit.
Emredin kumandanım.
Evladım siz yolunuzu mu şaşırdınız? Burası mektep değil. Ne işiniz var cephede? Yaşınız daha on beş. Ya var ya yok.
Yolumuz Kızıl Elma, derdimiz vatandır kumandanım. Biz mektebi bırakıp cepheye geldik. Bizim mektebimiz artık cephedir.
Arkadaşlar, benim tüfek ateş almaz. Çalışmaz. Ne oldu buna böyle?
Ömer abi senin parmağın sallanır, kopmak üzeredir, görmez misin? Tüfekte sıkıntı yoktur.
Demek parmağıma mermi isabet etmiş. Kesiver be Hasan'ım şunu.
Haydi Seyit'im, sık dişini!
Haydi ağlayın, haydi ağlayın.
Haydi evlatlarım! Haydi kardeşim, haydi vatan için! Seyit'im, iyi misin?
Beni bırak.
Kardeşim!
Topu at. Vurduk kumandanım, vurduk. Gavurun koca gemisini vurduk.
Aslanlarım! O mübarek bayrak! İşte bu bayrak! Destanlar yazıldı zalime karşı. Mazlumun duası kapladı arşı. Uğruna yazıldı İstiklal Marşı. Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak. O mübarek bayrak. İşte bu bayrak.